Merhaba arkadaşlar, bu videoda takipçilerde gördüğüm önemli bir konu üzerine değinmek istiyorum. İşte internette bir sürü bilgi görüyorsunuz. Fitness alanında örnek verecek olursak kimisi diyor 3 gün antrenman yapın, kimisi diyor 5 gün antrenman yapın. Kimisi diyor işte full body iyidir, kimisi split workout iyidir. Kimisi diyor işte crossfit iyi, kimisi diyor bodybuilding iyi, powerlifting. İşte bir araştırma çıkıyor, 3 sene sonra başka bir araştırma tersini söylüyor. Vegan mı, paleo mu, işte doktor mu iyi bilir, tecrübeli sporcu mu falan filan. Bu şekilde bir sürü şey görebilirsiniz. Hatta bana da diyorsunuz bazen. İşte sen leg extension kötü diyorsun, programında leg extension var falan. Şimdi bu gibi zıtlıklar içerisinde kaldığınız zaman, çünkü kalıyorsunuz gördüğüm kadarıyla ve bu bana soruluyorsa muhtemelen sormayan ve düşünen bir sürü insan daha vardır. Ralph Waldo Emerson'un, Amerikalı bir felsefeci, bununla ilgili çok önemli bir sözü var. Yöntemler binlercedir, prensipler birkaç tanedir. Eğer siz yöntemleri takip etmeye çalışırsanız sonu gelmez. Yani kafanız karışır. Fakat prensipleri takip ederseniz konuyu hem anlamış olursunuz hem de kendi yönteminizi oluşturursunuz. Ve belki de başka insanlar sizi takip ederler. Şimdi fitness önemli bir şey, sağlık önemli bir şey. Yani herkesin bilmesi gereken bir şey. Çünkü insan olarak nasıl hareket edeceksin, nasıl besleneceksin, bunu bilmekten daha önemli bir şey yok. Fakat eğer bizim içeriklerimizde izlediğiniz zaman bir şey, bilgi almak için izliyorsunuz. Aklınıza yatmayan ya da işte bunun mantığı şuymuş diye çıkartamadığınız ya da neden sorusuna cevap veremediğiniz bir şey buluyorsanız lütfen onu bize söyleyin. Prensipleri takip etmeye çalışın. Çok fazla işte detaylara karışmamaya çalışın. Çünkü gerçekten yöntemler binlerce, prensipler birkaç tane. Söylemek istediklerim bu kadar. Umarım bu video açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.